Günaydın arkadaşlar, hepiniz hayırlı sabahlar. Bugün gezemediğimiz böyle son birkaç yeri gezeceğiz.
Daha gezilecek yerler var ama biz en azından iki üç tanesini seçip bugün onlara bakacağız. Bir kahvaltı yaparız.
Bakalım, ben daha hala uyanamadım, uyanacağım inşallah. Buranın akşamı güzel.
Akşamı çok güzel, evet. Gerçekten.
Akşamına bayıldım. Şimdi önce tuzlu bir şeyler yiyeceğiz. Ondan sonra da tatlı bir şeyler yiyeceğiz. Niye? Neden et yemiyoruz? <laughs>
Neden et yiyemiyoruz? Burası aynen.
Evet, burası. Geldik ha. Arkamdaki yer. <laughs> Arkadaşlar dört farklı çeşit aldık. Peynirli, domatesli, üstünde kabak mabak çekirdekleri var. Altında roka falan. Bu bir. Bu sadece domatesli, dümdüz. İçinde herhalde zeytinyağı da var bunun. Bu direkt <laughs> zeytinyağlı. Büşra bunu niye istedi bilmiyorum. Bu da dümdüz roka ve işte altında domates. Avokado da varmış bunda. Bakalım. Bir yiyelim artık. Şimdi arkadaşlar burada biz menüde muzlu bir şey görmemiştik. Merak ettik niye acaba böyle diye. Bunu gördük. Mutlu olduk. Tavsiye ederiz. Buraya gelin. dört tane ekmek üstü o şeylerden aldık. iki tane de içecek aldık. on sekiz buçuk tuttu.
El río fluye, nunca solo está, solo está. El río fluye, nunca solo está, no solo está.
Churroslarımız geldi gençler. Bunlar da çikolata sosu. Şöyle şey yapayım, kıvamına bakın. Bunu bunun içine bandıracağız ve yiyeceğiz. Adama İspanyolca içinde domuz yağı olup olmadığını sordum arkadaşlar. Adam olmadığını söyledi. Isıcak. Bismillah. Bildiğiniz bizdeki pişi. Şekersiz. Bismillah. Bizdeki bildiğim puding. Pudingin içine pişi batırıp yediğinizi düşünün. Arkadaşlar bir porsiyon churros, iki tane de puding, çikolata sosu tarzı şey aldık. Toplamda beş seksen tuttu. Aa, fiyatlar inanılmaz harika ya. Ben şok. Hmm.
A veces tranquilo, a veces rugiendo va, rugiendo va. Cuando el enojo aumenta, el árbol se cortará, se cortará.
El río fluye, nunca solo está, no solo.
İki tane Arap kökenli ailenin evlerinin avlusundayız arkadaşlar. Burası bir müze. Kişi başı iki euro ödedik. on iki yaşından küçükler ücretsiz ve pazar günleri ücretsizmiş arkadaşlar. Biz burayı peki neden görmek istedik arkadaşlar? Çünkü burada Endülüs'te sık sık görebileceğiniz bir mimari tarz olan Mudejar tarzını görüyoruz. Bu tarz arkadaşlar Müslüman ustaların ellerinden çıkan mimari bir eser. Fakat şöyle bir nüans var. O da Müslüman ustalar bu mimari eserleri Hristiyan dönemindeyken yapıyorlar. Endülüs Hristiyan yönetimine geçtikten sonra Müslüman ustalar tarafından yapılmış yapılar. Bu tarzda Müslüman dönemine ait ahşap tavanlar, geometrik desenler, atnalı kemerler ve Arap süslemeleri görünebiliyor arkadaşlar. Camilerde, saraylarda, kiliselerde bu yapıların örneklerini görebilirsiniz arkadaşlar. Granada'da da görebileceğiniz örneklerden bir tanesi de bu gördüğünüz ev. Buranın tarihçesine baktığımızda normalde bu bulunduğumuz yerde iki tane Arap Müslüman tüccar ve zengin aile yaşıyormuş. Granada Hristiyanların kontrolüne geçtikten sonra ilk etapta Hristiyan yönetimi burada anlayışlı bir tutum sergilemeye çalışmış. Demiş ki Müslümanlara tamam kendi dininizi yaşayabilirsiniz. Fakat daha sonra zaman içerisinde burada yaşayan Müslüman topluluklara açıkça şunu söylemişler. Ya Hristiyan olacaksınız ya da sürgün edileceksiniz. Ve buradaki Müslüman topluluklar da bir kısmı sürgün edilmiş, istemeyenler de zorunlu olarak Hristiyan inancına geçmişler. Hristiyanlığa geçmiş topluluklar eskiden Müslüman oldukları halk tarafından da biliniyor. Aldıkları isimler değişiyor, vaftiz ediliyorlar. Fakat buna rağmen hali hazırda soy isimleri vesaire veya işte geldikleri ata isimleri Müslüman olduğu için bunların sonradan dönme, sonradan Hristiyanlığa geçme oldukları halk tarafından da biliniyor. Bunlara verilen isim ise Morisko arkadaşlar. Zorla hiçbir şeyin kabil olmayacağı gibi Müslümanlıklarını gizliden gizliye sürdürmeye devam ediyorlar. Ve tabii ki bu durum hem yönetim tarafından hem de diğer yerel halk tarafından dikkat çekmeye başlıyor ve Müslümanlar burada çok ciddi zulümlerle karşılaşıyorlar. Yani şöyle bir geriye dönüp baktığınızda mesela arkadaşlar atnalı kemerler var. Atnalı kemerleri size Alhambra videosunda anlatmıştık. Aslında bu kemerler hani baktığınızda bir anahtar deliği gibi görünüyor. Cennetin anahtar deliği tasviri aslında yapılmaya çalışılmış. Hakeza aynı şekilde işte büyük bir avlu, bu avlu mesela dışarıdan bakıldığında görülmüyor. Bu da işte İslamiyet'teki aile yapısının o mahremiyetini kısmen sembolize ediyor. Burada gördüğünüz işte küçük bir böyle havuz gibi bir şey var. Hepsinde tamamen Müslümanların etkisinin olduğunu görüyoruz net biçimde. Fakat tabii biz bir mimar kanalı değiliz. <laughs> Bu kadar fazla mimar yeter. Benim artık içim baydı, çimento doldum. Hadi gidelim artık. Evin içine girmek şu an için şeymiş, mümkün değilmiş. Sadece bahçeyi görebiliyoruz. Bahçeyi görmek için iki euro para verdik. Bilmiyorum yani mantıklı mı yaptık, mantıksız mı da.
Yani gördük işte hani işte ev, havuz, bahçe. Tabii olduğu gibi arkadaşlar bakın Alhambra manzarası da burada. Güzel duruyor maşallah.
İnanılmaz güzel bir bahçe var. Evet arkadaşlar, bir sonraki durağımıza giderken Granada'da ulaşım hakkında size biraz bilgi verelim istedik. Tek yön biletine bir altmış ödedik. Yürüyebilirsiniz ama birazcık yorucu. Özellikle bu Müslüman mahallesi tarafları genel olarak hep yokuşlu yerler. Buralara çıkan otobüsler de var. Uygun fiyata kullanmak isterseniz normal bir kart satın alıyorsunuz. O kartın içerisine para yüklüyorsunuz ve çok daha ucuza binebiliyormuşsunuz. Galiba böyle elli elli beş sent gibi bir miktara tek binişte vererek bu kartla ulaşımınızı sağlayabiliyorsunuz. Eğer çokça toplu taşımayı kullanacaksanız bu kartla tasarruf edebilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar internetten okuduğum kadarıyla burada Granada kart ya da işte Granada Pass olarak geçen yirmi dört saatlik, kırk sekiz yetmiş iki saatlik bir kart var. Bu bilete genelde bazı müzeler ve Elhamra Sarayı da dahil olabiliyor. Bunu aldığınız zaman dokuz kez toplu taşımaya da ücretsiz binebiliyorsunuz. Yani bu kartı alıp almamak arasında harcayacağımız parada bir değişim olmuyordu. Bu sebeple biz almayı tercih etmedik. Gideceğiniz yerlere göre belki bu kartı da araştırabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, şu anda müzeye girmeden önce size hem bu bölge hakkında hem de kısaca böyle müze hakkında bilgi vermek istedik. Bu bölge benim merak ettiğim bir bölgeydi. Granada'nın en karakteristik mahalleleri arasında geçiyor. Sacromonte Mahallesi. Burası aslında arkadaşlar Roman halkının yaşadığı bir mahalle olarak biliniyor. Ama tarihte üç farklı kültürün bir arada yaşadığı bir yer haline gelmiş. Gitanolar, Moriskolar ve buradaki yerel Hristiyan halk. Gitanolara baktığımız zaman bizim bildiğimiz Roman halkı kökleri Hindistan'dan geliyor. Kiliseye ve düzene bağlı olmadıkları için, farklı dilleri, farklı kültürleri olduğu için ve göçebe bir toplumda oldukları için tüm bu sebeplerden dolayı aslında Gitanolar dışlanmış bir grup. Diğer bir kültür arkadaşlar Moriskolar. Bir önceki gittiğimiz evde bahsetmiştik. Müslümanlıktan Hristiyanlığa geçen kişilere Morisko ismi vermişler. Hristiyanların Granada'yı fethinden sonra İlk etapta Hristiyanlar Müslümanlara belli özgürlükler tanıyacaklarını söylüyorlar ama daha sonrasında o artık gitgide değişiyor ve Müslümanlar da çok ciddi bir zulümle karşılaşıyorlar. Ve şehir merkezinde de aslında Müslümanlığı devam ettirmek çok zor çünkü sürekli işte bu kurulan Engizisyon mahkemelerinin görevlilerinin, yerel halkın ilgisini çekiyorlar. Mesela sıkça nehire gidenlere işte abdest alıyor gibi söylemlerde bulunarak cezalar verilmeye başlanıyor. Oruç tutanlar, helal kesime dikkat edenler gözlemleniyor ve bu sebeple de Müslümanlar şehir merkezinde çok ciddi baskılara maruz kalıyorlar. Bu sebeple de Sacromonte gibi biraz daha kenarda olan, daha az aslında insanın yaşadığı bölgelere doğru taşınmaya başlıyorlar. Burada yaşayan diğer bir grup da arkadaşlar Hristiyanlar ama Hristiyanların biraz daha yoksul kesimi. Granada Hristiyanların eline geçtikten sonra Müslümanların yaşadığı o güzel evler genel olarak daha zenginlere, daha soylulara veya askerlere veriliyor. Maddi durumu iyi olmayan Hristiyanların da bu mahallede yaşadığını görüyoruz. Yani üç kültür derken bunları kastediyoruz. Moriskolar, Hristiyanlar ve aynı zamanda Gitanolar arkadaşlar. Bu bölgenin zamanla büyüdüğünü ve kendi mahalle kültürünü oluşturduğunu görüyoruz. Bu bölgeye baktığımız zaman arkadaşlar mağara evler dikkat çekiyor. Buraya yerleşen insanlar da kendi mağaralarını kazıyorlar arkadaşlar. Mağara evlerinin yazın nispeten daha serin, kışın da daha ılık olduğunu okudum. Birazdan da bu şu anda bulunduğumuz on bir tane bu zamana kadar korunmuş mağara evini ziyaret edeceğiz.
Fuego,
Evet arkadaşlar, şimdi başka bir çingane çadırına girdik. Eşek, at, işte tavuk mavuk falan, horoz, o tip şeyler besliyorlarmış. Böyle kendileri için bir mağara, eşekler, ahırlar için ayrı bir mağara yapıyorlar galiba.
nuestro amor es fuego y corren las balas de tu palabra fría.
Tavuk mavuk için işte herhalde buralar. Şimdi devam ediyoruz burada. Arkadaşlar muhtemelen böyle bu tip şeyler yapıp bunları satıyorlardı herhalde. Burada bir yer daha var. Burada da pişirme falan yapıyorlarmış. Bunlar aslında her bir oda için bir şey yapmışlar. Yer yapmışlar gibi. Ben öyle anladım. Mesela bakın arkadaşlar. Burada da dokuma, kilim milim falan örüyorlar. Renkli renkli. Renkleri nereden elde ettiklerini burada yazmışlar. İşte bitkiler, kökleri, ıvır zıvır. Burası böyle iplikleri. Burası da eskiden ördükleri yerler. Efendime söyleyeyim. Buyurun. Buyurun. Evet, flamenko'nun kalbine giriyoruz. Burası da insanların, tahmin ediyorum, burada oturdukları, takıldıkları yerler. Oda oda yapmışlar. Bir odaya giriyoruz. Burada oturup ortada da herhalde birine dans ettiriyorlar benim anladığım kadarıyla. Böyle bunları asmışlar. Burada çingenelerin sosyalleştikleri alan olsa gerek burası. Evet. Ne kadar babaanneme benziyor bu benim ya.
Ay, cómo tengo miedo que ya perdiste la gana a enfrentar los males tiempos. Quería poder explicarte.
Devam ediyoruz efendim. Metal work diyor. At nalları, bilmem neler, ıvırlar zıvırlar hep buralarda yapılıyor. Dövülüyor, mövülüyor. Ivır zıvır. Evet, yatak falan burada imal ediliyor. Çingane işleri. Devam ediyoruz. Adamlar burada kendilerine mağaralardan oluşan bir mahalle kurmuşlar. Evet, şimdi de seramik işçiliğinin yapıldığı nadir yere giriyoruz.
Evet, olay tam olarak burada oldu. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz burada seramik işçiliğinin nadide örneklerini görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, boyanmadan önceki hali, boyandıktan sonraki hali. Ulan sanki Gabar Dağı'ndayız ya. Olaya <laughs> bak anasını satayım. Adamlar buralarda yaşamışlar. Da biz niye burayı geziyoruz güzel kardeşim ya.
Arkadaşlar buraya geldiğiniz zaman eski dönemlerde Sacromonte'de yaşayan halkın günlük yaşamını görüyorsunuz. Buradaki iş kollarını görüyorsunuz. beş euro verdik kişi başı. Bence gezilmeye değer bir yer. Sadece çok yokuş ve çok sıcak. Mağaraların içine girince biraz serinliyoruz. Çıkınca hemen yine sıcak bastırıyor.
Pero tú solo me llamaste loca, me llamaste loca. Y así fue que tú ya olvidaste.
Bu romanların bir şeyini beğendim. Manzaraları mükemmel. Yani evini kurduğu yerin şu manzaraya bak. Şurada Alhambra manzarası. Bu işte beyaz ıvır zıvır şeyler. Mükemmel.
Few moments later.
Arkadaşlar şehrin tam ortasında bulunan bu yerde Granada Katedrali. Burası eskiden camiymiş. Sonradan böyle katedrale çevrilmiş. Zaten dikkat ederseniz böyle kubbe şeklinde bir yapıya sahip. Girmeyeceğiz. Şehrin ortasında bizim yolumuz var fakat siz gelirseniz girebilirsiniz. Arkadaşlar otobüs terminaline geldik. Bilet aldık. Yaklaşık otuz sekiz euro tuttu iki kişi için.
Tren daha hızlı gidiyor. Biz otobüsle iki buçuk saatte Granada'dan Cordoba'ya geçmiş olacağız. Yemek yediğimiz yer çok başarılıydı arkadaşlar. Zaten dört nokta sekiz puan almış ve dört bin küsür kişi oylamış. İçerisi ortam çok nezihti, şık bir restorandı. Damak tadı olarak tabii ki de bizden daha farklı baharatları var. Herkes belki sevmeyebilir. İki farklı karışık meze tabağı gibi bir şey söyledik. Bir tanesinde börek tarzı hamur işleri vardı. Bir tanesinde de sebzeli mezeler vardı. Bunun dışında ortaya da bir tane tavuklu kuskus söyledik. Tavuğu inanılmaz güzeldi yani. Ben bayağı beğendim.
Ya da Büşra çok açtı.
<laughs> Bayağı açtık, o da var.
<laughs> Yani iki, ikisinden biri.
elli beş euro tuttu hesabımız. Belki hani baharat, kullanılan baharatlar size biraz daha farklı gelebilir. Bazı yemeklerinde tatlı tuzlu karışımı görüyorsunuz. Bence Granada'ya gelirseniz ben bu son gittiğimiz yeri tavsiye ederim. Bu şekilde bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Şu an Cordoba yoluna doğru yola çıkıyoruz efendim. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere diyoruz. Büşra Esat iyi günler diler.
Sokağı bir çekeyim.
Akşamına güzeldi.
Şu sokağı bir çekeyim.
Sen çek bakalım o sokağı. Vay vay vay, Büşra ablam hoş geldin. <laughs> Endülüs seni sevdim bebeğim. Güzelsin, iyisin, hoşsun. Ama çok yokuşsun, çok.